Ahir zaman peygamberi Rasûlullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisine peygamberlik verildiği zaman Mekke halkını İslam'a davet etti. Şöyle seslendi. Ben Allahü Teala'nın peygamberiyim. Bana indirilen Kur'an onun kelamıdır. Bilin ki sizin şu anki dininiz batıldır. Gelin benim dinime yönelin. Kur'an'a iman edin, bana da peygamber olarak inanın. Bu sözler Mekke'deki kafirlerin çok zoruna gitti. Dinlerinin batıl olarak nitelenmesini onur kırıcı buldular. Bir araya gelip Rasûlullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin üzerine yürüdüler. Dediler ki, haşa ey Muhammed, sen yalancısın. Kur'an diye okuduğun sözler senin kendi sözlerindir. Bunları sen uyduruyorsun. Allah'ın sözü değildir. Rasûlullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap verdi. Ey kafirler! Ben sizin aranızda büyüdüm. Kimsenin yanında okuma yazma öğrenmedim. Eğer bu sözler bana aitse hadi siz de benzerini getirin. Eğer getiremezseniz Allah'ın gazabından korkun. Bu meydan okumaya rağmen Mekke kafirleri bir benzerini getirmekte aciz kaldılar. Nitekim Kur'an'da şöyle buyurulmuştur. Eğer kulumuz Muhammed'e indirdiğimizden şüphedeyseniz, haydi onun benzerinden bir sure getirin. Ve eğer doğru sözlüyseniz, Allah'tan başka taptığınız putları da çağırın, yardım isteyin. Kureyş'in Medine'deki Yahudilere başvurması. Kureyş ileri gelenlerinden Ebu Cehil ve Velid bin Muğire, bu duruma karşı bir çare aramaya koyuldular. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile olan geçmiş meselelerinden dolayı onu susturmak istiyorlardı. Kendi aralarında şöyle karar verdiler. Muhammed bizimle tartıştı ve bizi alt etti. Medine'de çok sayıda Yahudi alimi var. Onlara adam gönderelim. Tevrat'tan zor sorular çıkartsınlar. Bu soruları Muhammed'e soralım. Cevap veremezse rüsva olur. Velid ve Ebu Cehil Mekke'den bir heyetle birlikte Medine'ye gittiler. Hayber, Kurayza ve Vadiyül Kura Yahudilerinin alimlerine danıştılar. Dediler ki, İçimizden biri çıktı, adı Muhammed. Peygamberlik iddia ediyor. Tanrısının sözleri olduğunu söyleyerek bizleri kendi dinine çağırıyor. Bizi aciz bıraktı. Size gökten kitap indi, bize inmedi. Tevrat'ı gözden geçirin, en zor soruları çıkarın, bize öğretin. Biz de ona soralım. Cevap veremezse davasından vazgeçer. Yahudi alimleri Tevrat'ı baştan sona taradılar. İçinden 28 soru belirlediler. Soruları Ebu Cehil'e öğrettiler ve şöyle dediler. Bu soruları eğer cevaplayabilirse bilin ki gerçekten peygamberdir. Çünkü bu sorulara ancak peygamberler cevap verebilir. Cevap veremezse zaten yalancıdır.
Ebu Cehil buna şöyle karşılık verdi. Ancak bir sorunumuz var. Muhammed söz ustası biridir. Belki kendi kafasından cevaplar verir. Biz de Tevrat'taki gerçek cevabı bilmediğimiz için onun yalanını ortaya çıkaramayız. Bu nedenle Yahudilerden 5 büyük bilgin görevlendirdiler. Bunlar 1. Eşaboğlu Malik, 2. Hafioğlu Kab, 3. Sa'doğlu Esves, 4. Enab, 5 ve Enab'ın oğlu Kuts. Bu 5 bilgin, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme soruları cevaplarken dinleyecek, yanlış cevap verirse bu doğru değil diyerek onu zor durumda bırakacaklardı. Yahudiler tarafından hazırlanan 28 soru. Allah Teala'nın sıfatları nelerdir? 2. Allah ne iş yapar? Meşgalesi nedir? 3. Bu alem kaç günde yaratıldı ve ne zaman yok olacaktır? 4. Göklerin sayısı kaçtır? Arş, kürsi, levh ve kalem neden yaratıldı? Yıldızların sayısı nedir? Hangileri hareketlidir? Hangileri sabittir? İşlevleri nelerdir? 5. Ay, güneş ve yıldızlar hangi maddeden yaratılmıştır? Nereye giderler? Doğuş ve batış düzenleri nasıldır? 6. Kıyamet ne zaman kopacaktır? Dünyanın süresi ne kadardır? 7. Kaf Dağı nasıl bir dağdır? Nerede ve ne için yaratılmıştır? 8. Ceblesa ve Cebleka nedir? Nerede bulunurlar? Halkları nasıldır? Ne yer, ne içerler, neye inanırlar? 9. Yecüc ve Mecüc kimlerdir? Nerede yaşarlar? Düşünceleri ve yaşayışları nasıldır? Zülkarneyn'in yaptığı set nedir? 10. Ashab-ı Kehf kimlerdir? Kaç kişidir? Ne zaman yaşadılar? Hangi dine mensuptular? 11. Ashab-ı Uhdud kimlerdir? Hangi dönemde yaşadılar? İnançları neydi? 12. Ruh nedir? Nasıl yaratılmıştır? 13. Allahü Teala'nın yeryüzüne gelen peygamberi kaçtır? Onların gönderilmişleri ne kadardır? Ve kaç peygamberle Allahü Teala ölüyü diri kılmıştır? Dirilenler de kimdir? 14. Demir kimin elinde yumuşak olurdu? Muhammed'e sorun ki, bir yüzük taşına yazılan 10 söz nedir? Hak Teala o yüzüğü Davut peygambere göndermişti. Oğullarından bu 10 söze hangisi cevap verebilirse, o mürsel gönderilmiş peygamberdir diye haber verdi. Ve yine yeryüzünde ne kadar kişi varsa onu buyruğuna baş eğecektir, dedi. Bu sorulara 10 çocuğundan Süleyman Aleyhisselam cevap vermişti. Ondan ötürü de dünyaya padişah olmuştu. O 10 söz nedir? 18. Davut oğlu Süleyman'ın kabri nerededir? Onun zamanına ulaşan kişi kimdir? 19. Yeryüzünde yapılan ilk ev hangisidir, nerededir? 20. İlk kanı kim döktü? İlk günahı kim işledi? 21. Ateşe ilk tapmayı kim başlattı? 22. Puta tapmak nereden kaldı? İlk puta tapan kimdi? 23. Şarabı ilk kim çıkardı? Kumar, çalgı ve benzeri eğlenceler nereden geldi? 24. Sakalına ilk ak düşen kişi kimdir? 25. Tüm yeryüzünde doğudan batıya kadar hüküm süren kimdir? Adı nedir?
26. Harut ve Marut kimdir? Ne günah işlediler? Şimdi neredeler ve insanlara ne öğretiyorlar? Bu soruları bu biçimde işitince Kureyşli Hişam oğlu Ebu Cehil ve Muğire oğlu Velid ve Mekkeli kafirler son derece sevindiler. O saygılı itibarlı 5 Yahudi bilginini yanlarına alıp Mekke şehrine geldiler. Kureyş kavminin çoğu bir araya toplandılar. Bir kişiyi gönderip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i çağırttılar. Bu 28 soruyu sordular. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu sorulara vereceği karşılığı biliyordu. Çünkü o ilmin şehri Hazreti Ali Efendimiz de ilmin kapısıydı. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir fiilinde izinsiz hareket etmemiştir. Bundan dolayıdır ki izin gelmesini beklemek maksadı ile yarın bu sorularınıza cevap vereyim dedi. Lakin inşallah dememişti. Cebrail aleyhisselamın geleceğini ve Allahü Teala'dan izin geleceğini ümit ediyordu. Elbette izin gelecekti fakat hemen yarın değildi. Cebrail aleyhisselam o gün gelmedi. Ertesi günde gelmedi. Hazreti Peygamber'in mübarek hatırları Cebrail aleyhisselamın gelmemesine çok üzüldü. Karma karışık oldu. O Medine Yahudileri bundan çok sevindiler. Muhammed'e Rabbi kızdı, bu soruların karşılığını bildirmedi. Haşa o Kur'an deyip okuduğu kitabı kendisi söylüyormuş, deliymiş. Doğru yoldan sapıtmış dediler. Böylece 15 gün geçti. Cebrail aleyhisselam hala gelmedi. O 15 gün geçince Cebrail aleyhisselam geldi. Hak Teala Hazretinden selam getirdi. Bu soruların cevaplarını ayeti kerime ile bir bir bildirdi. Önce şu ayeti okudu. Güneş nuru hakkı için ve gecenin karanlığı hakkı için ya Muhammed, Rabbin sana hiçbir zaman kızmadı. Senden vazgeçmedi. Aşağıdaki ayetlerle Cenab-ı Hak yine şöyle buyurdu. Dolanan yıldızlar hakkı için ant olsun ki arkadaşınız sapıtmadı. Batıllığa düşmedi, kendi isteğine göre de konuşmuyor. Kur'an Allah'ın vahyine dayanan bir kitaptır. Çünkü kafirler haşa, Muhammed sapıttı, babasının ve dedesinin dinini bıraktı, doğru yoldan çıktı demişlerdi. Bu ayeti kerime o sözlere cevaptır. Yoldaşınız sapıtmadı. Atası İbrahim Aleyhisselam'ın dinini terk etmedi. Hem de söylediği sözleri kendisinden söylemez. Onun sözü vahiydir ki onu ona Cebrail Aleyhisselam öğretir demektir. Sonra da şu ayeti okudu. Ey Muhammed! Bir şeyin yapılması yolunda sakın ben onu işlerim deme. Ancak inşallah de. Evet, bu ayet-i kerimede yapılacak bir iş de Allah isterse inşallah kelimesinin söylenmesi gerektiği bildiriliyordu. Demek ki Cebrail Aleyhisselam'ın gelmemesi, inşallah sözünün söylenilmemesiydi.
Böylece Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sorulan soruların hepsinin karşılığını verdi. Biz de bu soruların cevabını başından sonuna kadar zikredelim. Vaktaki Cebrail aleyhisselam geldi ve Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme soruları cevaplaması için izin verildiğini bildirdi. Peygamberimizin hatırı hoş oldu, ferahladı. O kafirleri yanına çağırdı. Ey kafirler dedi, istediğiniz sorulara birer birer cevap vereyim. İlk sorunuz şu idi ki, Allahü Teala'nın sıfatı nedir? Açıkla dediniz. Siz bilmelisiniz ki Allahü Teala'yı vasfeylemek ve onu bir şeye benzetmek olur bir iş değildir. Bundan başka Allahü Teala kendi kendisini anlatmıştır diye buyurdu. Sonra şu sureyi okudu. Kul huvallahu ehad. Allahü samet. Lem yelid ve lem yulet ve lem yekün lehu küfüven ehad. Ve şöyle buyurdu. Kul huvallahu ehadin manası şudur ey Muhammed. De ki o Allah ki birdir, ortağı yoktur. Allahü samet. O yemez, içmez. Lem yelid, o kimseyi doğurmadı ki mülkünü miras verilsin. Ve lem yulet, hem de kimseden doğmadı ki babası olup ona miras kalsın. Ve lem yekün lehu küfüven ehad, ona benzer kimse yoktur ki ululukta üstün gelebilsin. Ali bin Ebi Talip, Allah ondan razı olsun şöyle der. Bir kişi sabah namazından sonra 11 kez İhlas suresini okursa, şeytan ne kadar uğraşsa, o gün o kişiye günah işlettiremez. Enes bin Malik, Allah o kişiden razı olsun, şöyle demiştir. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu ki, her biriniz Kur'an'ı hatmedip yatağa yatmak elinizden gelmez mi? Ashab-ı kiram, Kur'an'ı bir gecede hatmetmek kimin elinden gelir dediler. O zaman Resul-i Ekrem, bir kişi ki 3 kere Kul huvallahu ehad suresini okursa, Kur'an'ı tamam hatmetmiş olur diye buyurdu. Resul-i Ekrem o cevapları verince Ebu Cehil Yahudilerin yüzüne baktı. Cevabın bu olmadığını söyleyeceklerini umuyordu. Yahudiler bir ağızdan, gerçektir ya Muhammed dediler. Tevrat'ta da cevap budur. Ebu Cehil bu cevabı işitince perişan oldu. İkinci sorunun cevabı şudur Yahudiler, ya Muhammed dediler, bize söyle ki senin Rabbin ne iştedir? Cebrail aleyhisselam şu ayeti okudu. Ey Muhammed! Sen de ki benim Allah'ım mülkün sahibidir. Kime dilerse mülk verir ve kimden dilerse ondan alır. Kimi dilerse aziz eyler, kimi dilerse hor ve zelil eyler. Hayır işi senin yani Allah'ın elindedir. Doğrusu senin yani Allah'ın her şeye gücün yeter. Üçüncü sorunun cevabı şudur. Yahudiler sordu, Hak Teala bu cihanı kaç günde yarattı? Resul-i Ekrem şu cevabı verdi. Allahü Teala bu cihanı 6 günde yarattı. Nitekim Kur'an'da şöyle buyurulur. Biz gökleri ve yerleri ve dahi yer ile göğün arasında neler varsa hepsini 6 günde yarattık. O 6 gün bu cihanın 6000 yılı kadardır.
Nitekim Cenab-ı Hak şöyle buyurmuştur. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem! Bir gün senin Rabbinin katında şimdi saydığınız günlerin 1000 yılı kadardır. Din bilginlerinden şöyle rivayet edilmiştir ki, Hak Sübhanehu Teala kalemi, ondan sonra levhi yarattı. Kaleme, yaz kalem diye buyurdu. Bunun üzerine kalem yazmaya başladı. Sonra yerleri, gökleri ve yıldızları, ayı, güneşi yarattı. Sonra da felek dönmeye başladı. Bunun üzerine 6 gün geçti. Eğer dileseydi Hak Teala bu varlığı, bu kainatı bir gün içinde yaratırdı. Ama bir anda yaratmayıp zamanla yaratması şundan ötürüdür ki, kullarından herhangi bir işe hakim olan kimseye münasip olan işin düşünceyle, fikirle işlenmesini bilmeleridir. Acele edilmemelidir. Nitekim hadis-i şerifte şöyle gelmiştir. Yani tezlik, ivmek, acele etmek şeytan işidir. Ağır durmak Rahman işidir. Bunun manası acele işi şeytan yaratır ve akıllıca hareketi Rahman yaratır demek değildir. Bu görüş kafirlerin görüşüdür. Doğru görüş şudur ki şeytan aceleyi sever ve işi ağır almak da şudur ki Allahü Teala kararlı hareketi sever. Bu şu hal gibidir ki Musa aleyhisselam kıssasında o Kıpti'yi öldürdüğü vakit bu bir şeytan işidir demişti. Oysa o iş Musa aleyhisselamın idi. Bundaki mana şudur, bu şeytanın sevdiği ve dilediği işlerdendir demektir. Şeytan böyle işle sevinir, şad olur. Bunu şeytanın elinden bir iş geleceği şeklinde anlama. Peygamberimiz ivmeli acele iş mübah değildir buyurmuşlardır. Ancak 4 şeyde tez acele iş mübahtır. 1. Kızı erkeğe vermekte, yani evlendirmekte. 2. Ölüyü gömmekte. 3. Konuğa yemek vermekte. 4. Biri de tevbe etmektedir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Yahudilerin 3. sorusunu şöyle tamamladı. Allahü Teala pazar gününü yarattı ki bu yolda ta cuma gününün son saatine kadar günleri yarattı. Böylece yerle göğün arasında yaratılanlar tamamlanmış, bütünlenmiş oldu. O zaman Yahudiler şu soruyu sordular. Bu 6 günün içinde Hak Teala ne yarattı? Ve her günde ne gibi şeyi yarattı? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, pazar ve pazartesi günlerinde Allahü Teala yerleri ve onda olan yararlı, yararsız şeyleri yarattı. Salı günü ise dağları ve dağlarda olan faydalı, faydasız şeyleri yarattı. Çarşamba günü ağaçları ve suları ve geri kalan bitkileri, nebatları yarattı. Bu 4 günün ikisinde bütün yeri ve öteki ikisinde yerde ne gibi şeyler varsa yarattı. Böylece bunlar tamam oldu. Hak Teala Kur'an-ı Kerim'inde şöyle buyurdu. Ey Muhammed! De ki bu yeri 2 günde yaratanı siz inkar mı ediyor ve gerçekten kafir mi oluyorsunuz? Ve ona eşler mi koşuyorsunuz? O bütün alemlerin, evrenlerin sahibi ve Rabbidir.
Yine şöyle buyurdu. Sizin tapındığınız sanemlerinizin yani putlarınızın ellerinden onun kudretinde olan şeyler gelmez. Ve o yerlerin üzerinde yüksek dağlar yarattı ta ki yer sağlam ola. O dağlarda bereket koydu, bitkiler çıkarttı, ta ki o bitkilerden halka yarar gelsin diye. Bu yaratıkları ve bu rızıkları 4 günde meydana getirdi. Allah'tan rızık isteyenleri de istemeyenleri de hepsini beraber kıldı. Tefsir sahibi Mukatil bin Süleyman, Ra'd suresindeki şu ayette Allah dilediğini ortadan kaldırır, mahveder, dilediğini geri bırakır. Ana kitap Levh-i Mahfuz'un altındadır. Ayetinin tefsirinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şu haberi bildirmiştir. Allahü Teala dilediğini mahveder, dilediğini bırakır ama 4 şey bunun dışındadır. Bu 4 ne değiştirilir ne de başkalaştırılır. Bunlar da 1. Rızık.